Trabzon Sıla İlim, Kültür ve Yardımlaşma Vakfı'nca Ahmet Uğur Turhan Fen ve Teknoloji Lisesi'nde düzenlenen Sıla Sohbetleri programına katılan Trabzonspor eski teknik direktörü Güneş, Trabzon'un birçok alanda çok başarılı spor adamları, iş adamları ve sanatçılar yetiştiren tarihi bir şehir olduğunu söyledi. Öğrencilere tavsiyelerde bulunan Güneş, spor yapmanın çocuklarda hoşgörüyü, iyi iletişimi, saygı duymayı, kendini tanımayı, hedef koymayı, hayal kurmayı, zorluklara karşı dirençli olmayı, bedensel ve zihinsel gelişimin yanı sıra sosyal ve akademik hayatta başarıyı geliştirdiğini kaydetti. Söyleşi sonunda gazetecilere açıklamalarda bulunan Güneş, bin elli altı resmi maça çıktığının hatırlatılması üzerine, istatistiksel olarak Türkiye'de zaten yok. Antrenör olarak otuz sekiz yıl antrenörlük yaptık. yirmi senede oyunculuk dersem baya büyük deneyimler geçirdik, büyük badireler atlattık, hatalarımız oldu, doğrular oldu. Bunlar güzel, diye konuştu. En büyük sermayem itibarım Güneş, kendi çocukluk döneminde imkansızlıklar ve futbola karşı olumsuz bakışların olduğu bir ortamda futbol oynadığının altını çizerek, geçmişe şöyle bakıyorum. Çocukluğumda imkansızlıklar çok fazlaydı. Eğitimde, tesiste, malzemede, ekonomide ve futbola bakışta olumsuzdu. İşimi iyi yaparak hem de eğitimimi iyi yaparak yaşamaya çalıştım. Bunu bir dan olarak yapmadım. Kendime sindirerek yapmaya çalıştım. Bugün geldiğimizde bu itibarın karşılığını görüyorum. Burada da İstanbul'da, Ankara'da, Türkiye'nin her tarafında hatta Avrupa'nın her yerinde görüyorum. Şu anda en büyük sermayem, itibarım. İnsanların sevgi, saygı göstermesi. Başarılar gelip geçicidir, ünvanlar, makamlar gelip geçicidir. Onları görüyorum. Ülke futbolunda yeniden bir yapılanma gerektiğini vurgulayan Güneş, şunları kaydetti. Bu arada geçen yıllar içerisinde ciddiyeti magazine tercih ettik. Magazin derken cellatlık gibi geliyor bana. Son yıllarda bu daha da fazlalaştı. Gündem futbol dışına kaydı. Futbolun ekonomik tarafını kullanırken ekonomiyle bağlı olarak kirlenme tarafına da fazla kaçıldı. Para kazanmak için üretmeden kolay kazanmak isteyenlerin, futbolunu mesleklerini içinde iyi yapanlara sahip çıkamadığı bir dönem yaşıyoruz. Antrenör, oyuncu ve hakemler. Maalesef onu görüyoruz. Yeniden bir yapılanma gerekiyor. Yönetici, oyuncu, antrenör, medya herkesin sahip çıkması gerekiyor. Bu ürün erozyona uğrarsa bundan herkes zarar görür.
Ben ülkenin de zarar göreceğini düşünüyorum. Çünkü bir ortak değerimizdi. Ortak değerde inançsızlık, güvensizlik, samimiyetsizlik ve zararlı düşünceler olursa oraya insanlar yanaşmaz. Yıllardan beri geçmişte kötü dediğim dönemde bu kadar kötü bakılan, kimsenin ilgilenmediği dönemde sahaların dolduğu, paraların ekonominin çok büyüdüğü, bundan her kesimin faydalandığı yerde tam tersine şimdi kendimizi nasıl savunacağız? Kirlilik vardı, o yaptı, bu yaptı, bu işi kurtarmaz. Önemli olan sahip olanların, düzgün olanların bu işe sahip çıkıp devam ettirmesi. Bu devlette, federasyonda, antrenöründe oyuncuların da sahip çıkıp yanlışları düzeltmesi gerekiyor. Trabzonspor'un durumunu değerlendiren Güneş, bugün geldiği noktaya baktığın zaman Trabzonspor markası var. Tarihe damga vurdu ama geriye dönüp konuşmak oradan dersler çıkarmak için iyi bir izlenim olabilir ama mazeretlerle de yürüyemeyiz. Hep yapıyoruz bunu. Biraz iyi gittik mi çok iyi olduğumuzu, biraz kötü gittim mi bizden bir şey olmaz diyoruz. Bizim gerçeklerimiz var, ekonomimiz, idari, teknik, sosyal yapımız, psikolojik yapımız var. Hem bölgeyi, hem çevreyi hem Türkiye'yi tarayarak üreten, aynı zamanda da uluslararası yarışacak anlamda da dışarıdan ve içeriden oyuncu almak lazım. Bunların ekonomik ve idari şartları da var. Burada kimin yaptığı değil nasıl yaptığımıza bakacağız. İfadelerini kullandı.